Bu doktor büyükannenin hayatını kurtarır ama büyükanne onu yüzünden vurur. Çünkü yeniden hayata dönmek istemez. Kocasını görmek ister. Büyükannenin ruhu eşinin fotoğrafını elinde tutarak uykuya dalar ve bir anda bedenden ayrılır. Tam o sırada ölüm meleği Reaper ortaya çıkar. Büyükanne kocasının fotoğrafını gösterir ve onun yanına götürmesini ister. Ölüm meleği büyükannenin elinden tutar ve onu yanına alır. Ancak aniden bir kol belirir ve büyükannenin ruhu hastaneye geri döner. Dünyanın bir numaralı doktoru onu hayata döndürmüştür. Ölüm meleği şaşkına döner ve onu nereye götürdüğünü merak ederken büyükannenin hastanede olduğunu fark eder. Ölüm meleği hastaneye gider ve büyükannenin ruhunu tekrar alıp götürür. Ama doktor durmaz. Hemen eldivenlerini takar ve büyükanneni bir kez daha hayata döndürür. Bu durum tekrar tekrar devam eder. Ne zaman ölüm meleği büyükannenin ruhunu alsa, doktor onu hayata döndürmeyi başarır. Doktor, ölüm meleğinin dünyasına bile gidip onunla alay eder. Sonsuz sayıda yeniden başlatma kartına sahip olduğu için doktor her defasında ölüm meleğine meydan okur. Sonunda ölüm meleği bu işin uğraşmaya değmeyeceğini düşünür ve her şeyi bırakıp Fortnite oynamaya gider. Gerçek kahraman doktorlar diyenler videoyu beğenip abone olsun. Çünkü onlar insanları hayata döndürmek için pes etmeden mücadele ediyor, her seferinde imkansızı başarıyor. Böyle kahramanlara teşekkür etmeyi unutmayalım.